Selam YouTube, kaldığımız yerden devam ediyoruz Left dörde. Şimdi üçüncü bölümdeyiz. Otelin. Şimdi otelin içinden dışarıdaydık en son. Şimdi otelin içine girdik. üçüncü bölümde bakalım neler yaşayacağız. Hep birlikte başlayalım.
Evet.
Dead Emrecan kırk beşe abone olmayı unutmayın sakın.
Tamam mı? Hadi gidelim. Molotov aldım.
Arkeo!
Ananı satayım. Charger geldi. Vur şunu. Helalsin. Yukarı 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 gel.
Tabii oğlum ben Diablo muyum?
Ya The Walking Dead oyunu çıkmıştı, tutunmadı ya.
Ananı satayım. Gel devam. Cadı bul lan.
Cadıya sıkma.
Dikkat et, dikkat et.
Hiç cadıya sıkmayın aga.
Umut dikkat et oğlum. Aldım onu, sakin ol.
Bak cadıya bulaşmayın.
Devam et.
Size diyorum cadıya bulaşmayın, tamam mı?
Bak.
Bulaştınız değil mi?
Allah'a bulaştılar.
Dedim cadıya bulaşmayın diye size. Bekle geliyorum.
Oğlum beni tek bırakmayın lan. Bir Jackie falan gelir şimdi aman.
Ulan Endombele, ulan Umut.
Ayağım
Bekle bekle, kurtaracağım seni.
Efe gel, Efe gel, bekliyorum seni. Arkam, arkam bende.
Cadı, cadı.
Arkam bende, sen gel. Koş koş, geliyor adamlar geliyor oğlum, koş.
Bir dakika bir dakika.
Emre abine dua et, Emre abin olmasa.
Aham. Bas bas.
Tamam tamam. Basacağım. Araba mısın ama ne var?
Gel yanımdan, gel gel.
Direkt sireni
Oğlum.
Arkadan.
kapamaya.
Hah tamam. Geldin mi? Tamam.
Aldım onu da. Devam et.
Gel.
Smoker var, smoker var.
Sireni aç.
Yukarıda, yukarıda, yukarıda. Aldım onu da, devam ki.
Kaç önünde? Kaç önünde?
Kanka oradan mı gidiyorduk? Niye söylemiyorsunuz?
Gel buraya.
Ya bak benim üstüme atladılar.
Az sakin ol, dur aldım onu.
Ben oradan gideceğimizi unuttum.
Bir şey olmaz.
Gel kanka gel.
Gel.
Bekle, şuralara bir lootlamam lazım.
Umut gel, yakınımda dur abim, gel.
Bir şey, bir şey yok, bir şey olmaz.
Tamam.
Gel öne doğru git, öne doğru git.
Gel gel. Bu taraftan.
Bekleyelim burada. Bekle şurada.
Gel. Ha tamam gel.
Kanka şeyler ileride değil mi Emrecan abiler?
Yok onlar geride.
Gel gel Umut. Gel Umut, yanıma doğru gel. Gel şimdi öleceksin.
Aga geldiler. Geldiler.
Tamam tamam sakin.
Tamam gel.
Dur ben kapıda pustum. Hatta kapıyı da kapadım.
Şuralara bakmam lazım.
Oo severim.
Kapatamadım.
Neydi bunun ismi?
Tamam siz neredesiniz ya?
Standart mı?
Emrecan abi siz neredesiniz ya?
Geliyoruz geliyoruz.
Vallahi biz bitirdik neredeyse oyunu.
Emrecan abi biz en üst kattan şeye girdik.
Ya oğlum tamam, ben onu demiyorum.
Evet.
Umut geride kaldı. Umut'la geliyorum ben.
Ha.
Umut geride kaldı biraz. O yüzden. Gel Umut.
Allah bela.
Ordu geliyor size doğru.
Tamam biz burayı bi- biz burayı keseriz, bir şey olmaz.
Buradan atladıkları gibi ölüyorlar.
Sakin olun.
Şimdi <laughs>
Evet, ikimiz kesiyoruz burayı.
P U B G Victor'uz biz. Burada pustuk.
abi o o ş-
Ha geldi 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 geldi.
Geldi geldi, vur vur.
Devam et devam.
Şaka lan şaka, o kadar vurmayın.
bombayla patlatırım bak.
Tamam.
Canım altmıştı, elli üçe düştü.
Bir şey olmaz.
Ananı satayım, koşun.
Bunu kim yaptı?
Efe benle gel, çabuk benle gel.
Ben de geleyim.
Tamam yukarı gel.
Hiç uğraşma bas.
Smoker var, smoker var.
Bir saniye bir saniye.
R T X R T.
Koru beni Umut. Umut koru beni.
Gel yukarı gel, molotof atacağım, molotof atacağım gel.
Bak gelemiyorum ki. Vuruyorlar.
Gel. Gel gel gel.
Tamam molotof attım, sakin oyna.
Gel Umut oğlum.
İki güne geçer.
Smoker var.
Aga vurmayın arkadan bak.
Biz mi?
Dilli tuttu beni.
Sakin ol. Kanka Jack'i aldı, Jack'i aldı, vur şunu.
Gel Umut yanıma gel. Umut yanıma gel.
Ananı satayım, beni aşağı attı.
Ama sen nasıl aşağı düştün?
Aşağı attı beni.
Aga sen nasıl aşağı düştün ya? Ben naneyi yedim.
Emrecan abi beni, beni yukarı. Yok geleceğim, sen bekle beni. Geliyorum bekle.
Yok ben öldüm aga.
Biriniz şu şey.
Yapma ya.
Tamam o gitti o gitti o o imkan.
Burada beni elli kişi dalıyorlar burada.
Hayır.
O gitti o o.
Hayır ya.
Aslında ben ölmeyebilirim.
Nasıl? Ölmeyeceksin.
Yanımdakiler öldü.
Ben seni asla öldürmem koçum.
Abi
Tamam.
ya.
Enes kapat o şeyi kapat.
Tamam.
Abicim onu kapat, acile kapat.
Aga bana bir vurmayın. Allah'ını seviyorsanız bir vurmayın beni.
Kapattım.
Tamamdır.
Güzel savaş bende. Bir şey geliyor lan.
Emrecan abi sen kaç kurtun?
Ananın nikahı. Ananı, ananı satayım.
Ne oldu lan?
Beni kurtaracak ananı.
Tam üstüne atladı maymunu.
Oğlum çok.
Tamam.
Tamamdır. Çok güzelsiniz işte.
Cephanesi azaldı.
Aş aşağı kata dikkat edin tamam mı?
Benim cephanem azaldı.
Aşağı kata dikkat edin.
Tamam.
Orada zıplayan bir yaratık vardı.
Tamam.
Dikkat edin ona.
Ha dur geliyorum.
Üf.
Gayondon bela.
Headshot.
Onu
Bekle. Umut'un canı yok ama.
Allah.
Bir can var burada.
Oğlum burada mantıkken cadının olması gerek.
Aa geliyor, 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 geliyor. Molotof at, molotof at. Molotof at şuraya. Tank geliyor, molotof at.
Bir saniye.
Oğlum molotof attım yere. Kim attı o molotof?
Ben oraya bomba attım ya.
Çok kötü attı.
Kim yanımıza bomba şey attı ya? Lan tank buradaymış.
Tank yanmadı ya.
Aga tank beni tekliyor Allah.
Emre abiniz pro.
Sakin ol.
vurdum.
Emre abiniz pro.
Emre bro.
Adam yere yığıldı. Yana
Tugay Endombele'ye
Arka yönü, arka yönü koruyun. Arka tarafı koruyun.
Ya
Arka tarafı koruyun.
şöyle.
Az kaldı hadi.
Uy.
Biri bir.
Kanka arkamızda sıkıştırdı. Ananı satayım geldi.
Ne, ne güzel zıplıyor lan.
Tamam.
Umut yanıma gel abim. Umut yanıma doğru gel.
Ya ne güzel zıplıyor dedim, üstüme
Aldım onu.
Çık yukarı. Yukarıya doğru çık.
atladı maymun ya.
Yukarıya doğru çık.
Sakin ol.
Gel buraya, gel buraya. Çık yukarıya. Ben seni koruyacağım.
Geldik geldik. Koş koş koş.
Çık. Çık, az kaldı hadi. Ben seni koruyacağım hadi. Gel sen git.
Aha biz geldik.
Hemen gir içeri kanka.
Bana bu tarafa koruma ateşi edin. Bu tarafa koruma ateşi edin.
Oy.
Bu yöne yok.
Bitir bütün canları ama.
Yan
Abi geliyor abi.
Yok ya.
Abi geliyor.
Şeylere de
yan tarafa gidin.
Ben.
git al Emrecan abi.
Kanka dur içi. Ha.
Ben en, Endombele'yi almaya gidiyorum.
Dikkat et, Spitter var.
Tamam.
Ya siktir et, boş ver.
Ölmeyin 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 ölmeyin.
Allah belanı versin.
Umut kaldır lan.
Endombele!
Gel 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 gel.
İnsan bir kaldırır yani.
İnsan bir bakar.
Gelin gelin gelin, çabuk gelin buraya.
Umut problemli misin kanka?
Çabuk. Gel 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 çabuk gel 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 gel.
Hadi. Bu bölümü de bitirelim hadi be.
Gel. Hadi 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 hadi.
Hadi be.
Ben, ben kaldıracağım.
Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri seviyorum. Dead Emrecan kırk beş kanalına abone olmayı unutmayın.
Abi çok kısa.